Herkese yeniden merhaba. İçimdeki Tarot kanalına ve videoma hepiniz yeniden hoş geldiniz. Bugün kolektife bir bilinçaltı açılımı gerçekleştireceğim. Eski tip videolardan e, bilinçaltı açılımlarını vesaire özlediğinizden bahsetmiştiniz. Bilinçaltı açılımı çok uzun zamandır gerçekten yaptığımı ben de hatırlamıyorum. Ve e, o yüzden böyle bir konseptli video çekmek istedim. Umarım sizler için faydalı olur. Yine zamansız bir zamana niyetli ve tüm ilişki tipleri için uygun ama tabii ki ben tüm ilişki tipleri için uygun dediğimde her dinleyene uyum sağlayacak diye bir şey maalesef ki olamıyor. Ama kendinize uygun olan kısımları alabilirsiniz. Şimdi bu kişinin bilinç altında size ya da aranızdakilere dair neler var veya neleri biraz daha baskılamış, ötelemiş. Bunlara bakacağımız bir açılım olacak dediğim gibi. Bundan sonraki videolarda yalnızlar için vesaire de bir açılım yapmayı düşünüyorum. İnşallah vakit bulabilirsem. Şimdi bu kişinin bilinç altında neler var bir bakalım. Şimdi bu insan öncelikli olarak sizin ex partnerinizse zaten sürekli olarak bilinç altında geçmişin tekrar edeceğini düşünüyor aslında bu kişi. Yani sizinle bir başlangıç yapmak olabilir. Sürekli yeniden bir başlangıç yapacağınıza gerçekten kendini inandırmış ve kodlamış olabilir. Burada geçmişin sürekli bir tekrar etmesi var kupa altılısı enerjisiyle. Geçmişten bir tanışıklığınız olduğu için de böyle çıkıyor olabilir tabii ki. Belki çocukluk aşkı gibi bir şey olabilir ya da e, hani size göre, yani yaşınıza göre çocukluk veya gençlik dönemleri diyebileceğimiz veya kendisini öyle hissettiği bir dönem de olabilir bu. İlla e, gerçekten kronolojik bir yaş olmayabilir. Kendisini böyle hissettiği dönemlerden kalma belli anılarını da bu insan sizinle ilgili bilinç altında taşıyor olabilir. Ama daha çok bana o başlangıcı ve sürekli tekrar etme enerjisini hissettirdi. E, bu kişi bilinç altında veya sizinle ilgili bastırılmış taraflarda bir takım durumlar bu insanı zorladığında, kendi hayatında zor dönemlerden geçtiğinde maalesef ki arkasını dönen bir enerjide kupa sekizlisi, yani gönülsüz bir vazgeçiş. Hani emek de vermiş olsa burada kupalardan sonra gene kupalar geliyor. Yani güzel anılara da sahip olsanız, güzel şeyler de yaşanmış olsa bu kişi biraz e, terk ediş, gidiş, uzaklaşış enerji, uzaklaşma enerjilerine geçiyor açıkçası. Zor dönemlerle baş etme şekli bu insanın bu şekilde olabilir. Hani böyle yaparak belki zorlandığı noktada veya kendi hayatında zorlandığı noktada e, uzaklaşarak tekrardan geri gelme kapısını açıyor olabilir. Yani bu kişide bir gelme gitme, E, ya da uzaklaşma ve tekrardan bir şeylerin canlanması, yani bahar mevsimi gibi yeniden bir zamanı ve vakti geldiğinde yeniden bir canlanma, tomurcuklanma. Birazcık aranızdaki süreci zaten bilinçaltına böyle kodlamış olabilir bu insan. Çünkü neden böyle yapıyor diye sorduğumuzda bu kişi kendi yaşantısında biraz fazla yük ve sorumluluk alıyor olabilir. Ama bu şu demek değil yani her dinleyenin partnerinin çok büyük sorumlulukları var, sırtında büyük yükleri var anlamında değil. Belki standart bir kişinin hayatında alması gereken sorumluluklar bu kişiye de fazla gelebilir. Hani kişinin karakteristik özelliklerine de birazcık bağlı bir durum. Ya da kendine ait olmayan sorumlulukları gerçekten üstleniyor olabilir. Duygusal, mental, birçok anlamda olabilir. O yüzden de zorlandığı anda, sizin arasındaki süreçte değil de kendi hayatında zorlandığı anda ben burada her günümü iyi geçiremeyeceğim. Zaten şu an kendimi sağlıklı, mutlu hissetmiyorum. Zaten bir insanın her günü sağlıklı, mutlu, huzurlu geçemez gibi blokajlara ve inanışlara sahip olduğu için bu insan böyle bir eğilim gösteriyor gibi gözüküyor. Hmm. Aslında bu insan bilinç altında şunu biliyor. Çok fazla birbirinize kendi içinizde var olanları yansıttığınızı biliyor bu insan. Bunu biliyor olması güzel bir şey ama yani içinizdeki mutluluk duyguları ya da daha doğrusu şöyle söyleyeyim, yani herkesin içindeki bir yere ait olma duyguları, e, duygusal tamamlanma arayışı, belki huzur, sakinlik arayışı, illa arayış da olması gerekmez. Belki bunları paylaşıyorsunuz ya da bunların arayışı için birbirinize gelmiş de olabilirsiniz. Tüm ilişki tipleri burada şu an beni dinleyeceği için bunları karşılıklı olarak birbirinize yansıttığınızı bu insan biliyor. Yani ben bu insanla bir şey yaşamak istiyorsam e, aslında kendi içimde belki duygusal bir aidiyet karşılığını karşı tarafta bulduğum için veya böyle bir duygusal tamamlanma yaşayacağımı veya bir güvenli sevgi paylaşımı içerisinde olabileceğimi hissettiğim için, karşı taraftan da bu enerjiyi aldığım için birbirinize benzer şeyleri yansıttığınızı da biliyor bu insan bilinçaltında aynı zamanda. Burada bence beklentiler ortak. Daha doğrusu e, beklentiler demeyelim buna da e, ikili ilişki içerisinde hani karşılıklı olarak ne tatmak, nasıl bir duygu tatmak istediğiniz konusunda benzer bir enerji çalıştırıyor olabilirsiniz. Ve bu insanın bilinçaltı aslında çok da olumsuz çalışmıyor. Yani e, başarısız oluruz olmaz şeklinde çalışmıyor. En azından şu an güncelde olumsuz gelmedi. Hatta bu kişinin bilinçaltı şunu da biliyor. Yani sizin yaptığınız ve yapmadığınız her şeyin bu kişinin bir sınavı olduğunu biliyor. Yani mesela karşı taraf pasif bir enerjide kalıyor. Siz bazı konularda girişken oluyorsunuz. Diyelim ki bazı adımları atıyorsunuz, daha cesur oluyorsunuz, bazı şeyleri ortaya koyuyorsunuz. Hani bunlarda şunu yansıtıyor olabilirsiniz bu insana. Yani aslında benim yapamadığım şeyleri gerçekten bu insan yapıyor.
Yani o anda benim yüzleşemediğim veya ortaya koyamadığım bir şeyi aslında ortaya koymuş oluyor. Yani bir nevi kendini gerçekten gene yansıtıyor olabilirsiniz. Veya eyleminiz tam tersi bir eylem de olabilir. Mesela bu kişi cesaret edemiyor. E, ayrılmaya, uzaklaşmaya, gitmeye veya sessiz kalmaya. Bazen siz bunu yapıyor olabilirsiniz. İlk cesaret gösteren kişi mesela siz oluyor olabilirsiniz. Bu noktada da yani belli bir sınav, hani ona bir şeyi aslında gösterdiğinizi, bu noktada gerçekten hani birbirinizle bir sınav olduğunuzu da düşünüyor. Daha çok aslında sizin bu insana bir sınav olduğunuzu düşünüyor gibi gözüküyor. Ama bu insanın bilinçaltı dediğim gibi şu anda negatif çalışmıyor. Hatta bir inanma durumu da söz konusu. Aziz kartıyla beraber nihai sonda, yani bu hikayenin sonunda sizinle aslında bir şeyler yaşayabileceğine, belli tamamlanmalara ulaşabileceğine inanıyor diyebilirim şu anda bu insan. Sadece kendini dengelemekte biraz sıkıntısı var. Bazen sizinle çok mutlu, keyifli zamanlar geçirip bazen çok uzak kaldığı için aslında dengesi bozuluyor. Ya da ilişkinizin dengesi bozuluyor olabilir. Ya da bazen sizinle çok mutlu olup ya da mutsuz olup, enerjisiz olup kendi hayatına çok fazla eğlenmeye çalışıyor. Kendini eğlendirmeye çalışıyor olabilir. Burada bir enerjiyi orantısız kullanma gibi bir durum söz konusu. O sebeple de belli dengesizlikler yaşıyor aslında bu insan. Ee, sadece tek olumsuz olarak bunu söyleyebilirim. Bir de bir arkasını dönme enerjilerinde e, bunu birazcık alışkanlık haline getirmiş olabilir bu kişi. Ama onun haricinde şu anda e, bilinçaltı açılımında bir reddetme hali yok. E, önemli noktalar olarak şöyle bir baktığımızda reddetme yok. E, sizi kötüleme yok. E, ya da işte çok olumsuza inanma, olumsuz bir sona inanma gibi bir sert bir yargı yok. O yüzden şu anda çok kötü olmadığını gene e, söyleyebiliriz. Bu dengelenme haline de bir bakalım. Gene aynı şey çıktı. Yani bu insan neyin sorumluluğunu alıyorsa ya da neyin sorumluluğunu alması gerektiğine kendini inandırmışsa kendi bireysel yaşantısında, iki olumsuz yan da gerçekten buradan kaynaklanıyor. Yani bu insanın bu inandırılma şekli, belki inandırılmış da olabilir tabii ki aynı zamanda böyle bir şeye. Bir yetiştirilme tarzı da olabilir veya bir yaşantı alışkanlığı da olabilir bu. Bilinçaltı durumları olduğu için çok bilinçli alan olmayacaktır zaten. Sıkıntılar, sıkıntılarınız birazcık buradan kaynaklanıyor gibi gözüküyor. Bu kişinin bilinçaltında sizinle ilgili neler var? Bu insan baskıya hiç gelemiyor. Baskıdan kastım yalnız şu.
Yani illa olumsuz bir baskı değil. Mesela siz çok dirayetlisiniz, çok sabırlısınız. Bu kişi gitmek istiyor, uzaklaşmak istiyor, zorlukları aşamayacağını hissettiği anda e, geri çekiliyor. Siz de diyorsunuz, siz de şu duruşu sergiliyorsunuz. Yani ben buna da dayanırım. Ben buna da bir metanet gösteririm. E, sabırlıyım, dirayetliyim. Bazen bunu bile baskı olarak algılıyor olabilir bu kişi. Çünkü kendisi o anda onu yapamadığı için hani sizin daha dirayetli olmanız, gene de böyle sabırlı, sebatkar olmanız bu kişiye bir baskı olarak da geliyor bazen. E, bunu bilerek tavırlarınızla gösteriyorsanız bunu da bir baskılama olarak algılıyor. E, ya da öyle bir duruş, enerji yansıtıyorsanız o oturaklılığınız, oradaki sebatkar ya da dayanıklı, dirayetli haliniz bu kişiyi bir baskılama olarak da geliyor maalesef ki bilinçaltında. Yani umudunu kaybettiği noktalarda aslında sizinle umut buluyor. Yani burada ben çok sizinle ilgili gerçekten olumsuz bir enerji şu an çalıştırdığını düşünmüyorum. Hatta bu insan bir şekilde bir yükselişe geçeceğinizi de sanki düşünüyor ve inanıyor. Hatta sizinle e, ulaşmak istediği hayallerine ulaşırsa gerçekten hayatsal bazda da belli bir gelişme, sanki bir birkaç basamak ileri taşıması kendisini gibi algılıyor olabilir. Evet, sistemin ona sunmuş olduğu bir hediye, hem bir hediye hem bir sınav olarak görüyor bu insan. Aslında sürekli aklına geliyorsunuz. Hatta beklenmedik zamanlarda da aklına geliyor olabilirsiniz ama kendi çevresi ve aile yaşantısındaki geçirdiği güzel zamanlar ve sorumluluklar ve sizde geçirdiği güzel zamanlar ve sorumluluklar arasında dengeler gerçekten şaşıyor gibi gözüküyor. Bu kişi bilinçaltında sizi şu aralar nasıl bir insan olarak görüyor bir bakalım. Kılıç Prensim, Güneş. Yani çok böyle yeni, taze enerjilere açık, canlı, enerjik bir kişi olarak sizi kodluyor şu ara. Yani böyle yaşınız kaç olursa olsun gerçekten hayata yeni başlayan bir çocuk gibi bir şeye heves duyabilen, yeni fikirlere açık, yeni hayaller kurmaya açık, hayatında bir takım olumsuzluklar olsa da gene de böyle olumlu hayaller kurabilen, çok aşırı polyanlıcı değil ama olumlu hayaller kurabilen, iyimser olabilen bir kişi olarak e, görüyor ve istikrarlı olabilirsiniz. Maddi bir istikrar da olabilir veya hayatınızda bir noktada e, geleceğinizi en azından bir noktada bir garanti altında görme. Yani şu an belki çok istikrarlı, güvenli bir maddiyat ya da bir yaşam şekli, bir de bir konfor olmayabilir ama ilerleyen bir zamanda olabilir. Değnek ikilisiyle gelmiş burası. Ya da böyle bir hayaliniz de olduğunu düşünüyor olabilir. Hani siz kendi hayatınızın belki de bir on ay ya da bir on yıl sonrasında hani gerçekten bir düzen kurmuş, çok belki iyi bir evde ya da böyle sağlam, dışarıdan bakıldığında sağlam, kolay yıkılmayacak, maddi manevi sağlam bir yapı üzerine kurulmuş bir yaşantıda kendinizi hayal ettiğinizi, sizi bu tarzda bir kişi olarak da görüyor olabilir. Bu sizin bir hayaliniz veya kendinizi görmek istediğiniz bir noktada olabilir. Yani o eninde sonunda kendini böyle bir tablo içerisinde görmek ister veya sizi belki kafasında böyle bir tablo içerisinde görüyor da olabilir bu kişi.
Böyle bir durum çağrıştırıyor olabilirsiniz bu insana. Bilinçaltı duygularında ne var diye de bir sorduğumuzda para beşlisi. Bu insan sizin yokluğunuzu aslında çekiyor olabilir gerçekten de ama iki tane beşli kart şimdi bilinçaltı duygularda maalesef biraz sıkıntılı süreçler geldi arkadaşlar. Yani düşünceler çok negatif değil ama belki bilinçaltına ittiği duygular veya duygu karmaşaları da birazcık bu kişiyi bloke ediyor olabilir. E çünkü belli ki sizin yokluğunuzu çekiyor para beşlisi enerjisiyle. Burada bir kendini yalnızlaştırma da olabilir. E, ya da yaşayabileceği duyguların yoksunluğunu çeke, çekme de olabilir yani. Bu durum bu kişiyi aslında bir kargaşaya sürüklüyor ve bilinçaltı duygu, bastırdığı duygularda adeta bir yük. Yani değnek onlusu kartıyla gerçekten kendine yük oluyor bu durum. Belki yaşay- yaşayabilecekken yaşamadıkları, kendine yaşatmadığı durumlar bu kişiyi strese sokuyor olabilir. Bu tarz durumlarda da zaten sizden tam tersi bir uzaklaşma gösterebilir bu insan ters bir psikolojiyle. Çünkü e, kendi kargaşaları e, bu insana birazcık yük oluyor. Yani sizin bu insana yaptığınız şeyler değil. E, böyle bir kargaşası varken bunları neden yaşama noktasına gitmiyor diye de bu insana bir soru sorabiliriz tabii ki bu bilinçaltı açılımında. Ya bu insan sizinle şimdi bunları yaşama noktasına giderse çok büyük hayaller ve heyecanlar içerisinde olacağının çok farkında. Yani büyük umutlara kapılıyor, büyük hayallere kapılıyor. Bence sizin zaten bu kişinin üzerindeki etkiniz bu. Yani bu insanın normalde belki kurmaya alışık olmadığı hayalleri sizinle kuruyor olabilir. Yani mutlu gelecekler, böyle mutlu hayaller, işin içerisinde e, böyle bir sürü e, hayatın sunduğu mutlulukların, keyfin olduğu hayaller kurdurtuyor olabilirsiniz bu kişiye. Ama bunlardaki sıkıntı nerede diye sorarsanız ya yaşayamayacağı bir pozisyondadır karşı taraf. Ya da e, bunları yaşamayı hak etmediğini de düşünüyor olabilir. Sürekli gereksiz yükler üstlendiğine göre bu da olabilir yani. Bunu da bana hissettirdi. Bazıları şu cevabı veriyor yalnız maalesef ki bu birazcık macera olur diyor. Burası biraz onurunuzu ve gururunuzu kırmasın. Yani siz macera olarak görüyor anlamda değil. Belki çok sorumlulukları olan biri, belki prensipleri olan biri, bir belli bir geleneğin, göreneğin, e, ciddiyetin insanı. Bu insan dışarıdan nasıl gözüküyor, nasıl bir kültüre, yere, e, bir hayatındaki nasıl bir role sahip bu insan, bu dünyaya hangi rolü oynamak için gelmiş, ona şöyle bir baktığınızda, yani partnerinizi burada daha iyi tanıyor olabileceğiniz için belki de tüm bu hayaller bu kişiye bir maceraya çıkmak. Yani sanki sonunu bilmediğin bir şeye çok küçük yaşlardaki bir insanın yapacağı bir şey gibi atılmak olarak geliyor ve kendini buna hak etmediğini gerçekten düşünüyor olabilir. Yani ben bu kadar şeye boş verip keyfime mi bakacağım? Hayallerimi mi yaşayacağım? Oturup kendi hayallerimi mi yaşayıp her şeyi umursamayacak mıyım şeklinde algılıyor olabilir yüksek ihtimalle.
İkincisi de gerçekten bu insan aslında e, süreçte başına ne geleceğine gene çok güvenemiyor olabilir ama burada o kadar olumsuz bir enerji olmadığı için e, bu insanın hem bunların yoksunluğunu hissedip hem de bu kadar kargaşaya düşüyor olmasının sebebi yüksek ihtimalle bu kişi e, bilinçaltı kodlarındaki bu sorumluluklar şunlar, yani şu yaştaki bir insan e, şu sorumlulukları yapmalı ya da bu yaştaki bir insan yan, sonunu düşünmeden, yarını düşünmeden bunlara kapılıp gidemez gibi e, inanışları, düşünce tarzları olabilir bu kişinin. Bunları biraz da hatta bazılarınızın partnerleri e, çok sert ve alaycı bir biçimde bunları çocuksu da buluyor olabilir. Hatta bu konuda biraz kalbinizi de kırmış olabilir belki bir ihtimal. Yani bu tarz bilinçaltı olumsuz kodları da e, duygusal konularında var ne yazık ki bu kişinin. Hani diyeceksiniz ki dışarıdan belki bu insan zaten çok macera perest. Hatta ne geliyorsa başımıza belki bu kişinin maceralarından, belki günübirlik macera ilişkilerinin peşinde koşan bir insan bile olabilir. Ama burada şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Buradaki durumlar, yani bu kişinin dışarıdan bakıldığında çok böyle macera peşinde gibi koşuyor şeklinde yaptığı eylemler bu kişi için çok büyük şeyler olmayabilir. Yani e, belki de hani onu çok etkilemeyecek, çok etkisine kapılamayacak, kapılmayacağı, yani ona böyle rahat hissettiren eylemler olabilir ama sizinle olan boyut ona göre daha büyük hayaller, böyle çok toz pembe baktığı, çok büyük hayaller kurduğu, hayalperestleştiği durumlar olabilir. Burada da bunu birazcık birbirinden ayırmak gerekiyor. E, bu insan neler söyleyebilir bir bakalım. Bu insan sizin tarafınızdan da birazcık yara almış olabilir. Yani incindiği noktalar olabilir. Evet ya, bu kişi diyor ki zaten şunu söylemişti. Biz birbirimize kendi içimizde olanları yansıtıyoruz. Yani kırgınlıklar da, birbirinizi kırdığınız noktalarda da aslında bir yansıtma yapıyorsunuz. Birbirinize bir bütünlük duygusunu, bir aidiyet duygusunu yaşamak istediğiniz noktalarda da aslında bir yansıtma yapıyorsunuz. O yüzden burada hiçbir şey tek taraflı olmuyor. Bu güzel keşfedilmiş bir nokta bu açılım için. Ama aynı zamanda e, sadece bu insan sizi iyi hissettirip sadece bu insan sizi kırmıyor. Burada bir karşılık da buluyor olduğunu söylüyor sizden. Belki bunu kabul etmeye de bilirsiniz tabii ki. Evet, bu kişi gerçekten sizi çok basit bir aşk, basit bir ilişki olarak görmüyor. Sen benim için aşktan ve sevgiden daha fazlasısın mesajı geldi zaten burada. Yani daha çok gözünde büyütüyor, daha çok bilinçaltında gerçekten büyütüyor olabilir ama bunu bir noktada da bunu böyle gizemli tutmayı, e, böyle sanki her insanın hayatında mesela gerçekleştirmese bile sadece kendinin bildiği hayallerinin olması gibi sizin hayallerinin olması bir noktada gerçekten hoşuna da gidiyor olabilir. E, bu da sizi birazcık rahatsız ediyor olabilir. Bu insan başlarda size biraz güvensizlikle çalıştırmış olabilir. Yani sen beni sevmiyorsundur, benden hoşlanmıyorsundur, ben beni görmek istediğin erkek olarak görüyorsundur şeklinde bir yaklaşımı da olmuş olabilir.
Ya da insanların, yani ikili ilişkilerde partnerlerin birbirini olduğu gibi değil, görmek istediği gibi görmesini ve ona hayranlık duymasını, onu sevmesini anlatıyor olabilir buradaki kart. Ve başlarda mesela siz bu kişiye çok çekildiğinizi belli ettiyseniz, hoşlandığınızı, onu özel bir yere koyduğunuzu vesaire belli ettiyseniz, hani bir de özellikle de uzaktan uzağa ex partner gibi, gel gitti gibi bir şey olduysa bu insan hani kendi onun gerçeğini değil de onu da belki görmek istediğiniz veya kafanızda oluşturduğunuz kişiye karşı bir hayranlık duyduğunuzu, bir sevgi duyduğunuzu zannetmiş de olabilir. Ama bu insan gene nihai sonuçta birbirinizi unutmamanızı istiyor veya sizin tarafınızdan unutulmak istemiyor. Çünkü bir şekilde de e, inanmışlığı var yani. Aranızda bir şeyleri yaşayabileceğine, ulaşabileceğine inanmışlığı da var. Ama bu noktada kendisiyle birazcık çelişen bir halde var tabii ki. Bunlar zaten bilinçaltı açılımları olduğu için çok mantıklı veya birbiriyle tutarlı şeyler de hani söylemek zorunda değil. Ve şu anda akan bilgiler de bu şekilde oldu bilinçaltı açılımı için. Umarım sizler için faydalı olur. Bir sonraki açılımlarda da tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize çok iyi bakın.